Kız yeniden doğduktan sonra yaptığı ilk şey, güneydeki bir üniversiteye gitme hayalinden vazgeçip bunun yerine kuzeydeki uzak bir üniversiteyi seçmek oldu. Önceki hayatında ailesi iş için güneye gitmiş ve ortadan kaybolmuştu. Onları bulmak için güneyde bir üniversite seçmişti. Oradaki her şehri 10 yıl boyunca aradı. 10 yıl sonra kanser teşhisi kondu. Ancak o zaman ailesinin kuzeyde bir şehirde yeni bir aile kurduğunu ve hatta yeni bir kız evlat edindiklerini öğrendi. Yıllar sonra ailesi akrabalarını ziyaret etmek için memleketlerine döndü. Gücü tükenmiş kız onlara kavuşmak için koştu. Fakat onlar onu tiksintiyle yere itti. Evlatlık kızın bir zamanlar ona ait olan her şeyi aldığını gördü. Ölmeden hemen önce nihayet aile sevgisini aramayı bıraktı. Gözlerini tekrar açtığında kendini üniversite tercihini yaptığı güne geri dönmüş halde buldu. Bu kez kuzeydeki üniversiteyi seçti. Sınıf öğretmeni neden fikrini değiştirdiğini sorguladı. O ailesinin yakın bir arkadaşıydı. Ailesi kaybolduktan sonra onun vasisi olmuştu. Öğretmenin öfkelendiğini görünce ailesinin nerede olduğunu başından beri bildiğini anladı. Yıllardır hiçbir haber gelmediğini, belki de onların hiç güneyde olmadığını söyledi. Başka bir yönde aramak istediğini belirtti. Beklediği gibi öğretmeni öfkelendi. Kız numaradan ağlayarak onu kuzeye gitmesine izin vermesi için yalvardı. Diğer öğretmenler de kıza destek oldu. Sonunda adam seçimine razı oldu ama kız onun hala bir şey sakladığını biliyordu. Matematik yarışmasından bir gün önce adam aniden onu aradı ve ailesini güneydeki bir şehirde gördüğünü söyleyerek ona bir adres verdi. Kız önceki hayatında olanları hatırladı. Nihayet finale kalmıştı ama o telefon konuşması hayatını mahvetmişti. Bu kez gerçeği ortaya çıkarmaya kararlıydı. Ertesi sabah sınav yerine erken geldi fakat gözetmen onu kapıda durdurdu. Aynı isimde bir öğrencinin zaten içeri girdiğini söyledi. Kız kimliğini gösterdi. Parmak izi taraması kimliğini doğruladı. Fakat gözetmen hala şaşkındı. Önceki hayatında ailesinin aynı isimde bir kız evlat edindiğini hatırladı. O zamanlar bunu onu özledikleri için yaptıklarını sanıyordu. Şimdi ise gerçeği anladı. Yarışma günü onu özellikle uzaklaştırmışlar, böylece evlatlık kız onun yerine geçebilmişti. Planlarının açığa çıktığını fark eden ailesi kalabalığın arasında saklanırken kaçmaya çalıştı. Fakat yanlışlıkla birinin ayağına bastılar. Kız onları hemen fark etti. Ama bu hayatta artık asla.